Zeki abimin oraya geldim abi. Biraz kuşu çoğalmış, ondan sahiplenmeye geldim. Merhaba Mustafa abi.
Merhaba.
Görüyor musun? Aynı yuva bu.
Şakşak mı?
O da yeni kafayı dikmiş.
Bu karala dişi yeni yeni kafayı dikmiş kardeş. Kanada bindirmeye başladı yeni yeni.
Evet.
Doğru mu emmi?
Aynen öyle. Bu da geçen sene uçmuş.
Alıp devam edecekler. A kalite bir dişi dayı. Bu hazır.
Evet.
Bu da hazır abi. Bir saat aşırı yürümem mi? Bir saat.
Geçen sene bir iki saate yakın uçuyordu da bu sene hiç kalkmadı.
Bir, bir, bir buçuk iki saate kadar uçmuş da ondan sonra emmim kaldırmamış. Tüyden sonra siz uçuracaksınız abi. Hazır ama.
Arkadaşlar kaçırmayacak kuşlar.
Yılan gibi bir erkek. Karala bu da.
Emmimin kuş fazlalığından dolayı sahipleniyorum. Alan abim de iyi kuş uçurur.
Kanadı, kanadı zımbalı.
Ha, bu da onun
Çoğunda var zımba biliyor musun Kamil?
Karalanın mı?
karalanı.
Durumu hazır. Uçuyor, kaçıyor, dönüyor, aşıyor.
O, o, o da başlamış. O da başlamış.
Bu da yeni yeni başlamış. Karalı erkeğin bacısıymış kardeş. Bu da kafayı dikmeye, kanada bindirmeye başlamış. Hazır yani. Ayağında markası var. Boncuğu.
Çakır göz bir dişi arkadaşlar.
Uçuracaklar abi. Bu da uçar. Kanat kuyruk değişmiş bunlar hep.
Ha, bu da dönekliği hazır.
Hazır. Bu da hazır arkadaşlar.
Buna yatkındır ama yırtılması lazım.
Yani tüyden sonra kaldırmadığı kuşlar. Kuş çok olduğu için, sıra kalmadığı için arkadaşlar siz alıp devam edeceksiniz. Bir saat bir saat aşırmaya başlamış. Alın uçurun abi. Bu da hazır. Bunda da boncuk var abi.
Ha, bu da onun oğlu.
Bu da Arap'ın oğlu. Aşıyor, uçuyor.
Evet.
Taklayı ne diyor emmi?
O daha çevirmedi.
He. Bunu da siz uçuracaksınız. Emmim hiç uçurtmamış.
Arap, Arap'ın oğlu.
He. Taklayı neyi çevirmemiş yani. Havaya siz.
Ha, ha bunu da burada uçurdum.
Evet.
Yere vurdu. Daha yeni düzeldi, daha da uçurmadı.
He. Hazır bu da yani.
Hazır, o da hazır.
Bu da bir uçurmuş, yere vurmuş. Ondan sonra daha uçurtmamış emmim. Hazır arkadaşlar. Siz uçuracaksınız bunu da. Hazır. Nefes vereceksiniz. Bu örnekli bir dişi.
Benekli bir dişi. Güzel.
Ha bu da yeni yeni kafayı dikti, ikişer üçer dönüyor. Bu da.
Bu da yeni yeni kafayı dikiyor. İkişer üçer dönüyormuş arkadaşlar.
Bunuk benekli sarı göz bir erkek.
Kanat değişmemiş. Aynen. Devamını siz getireceksiniz.
Kır kanat.
Çok güzel bir erkek.
Ha bunu da hiç kaldırmadım. Cücük alırlarsa iyi kuş.
Bu damızlık arkadaşlar. Hiç uçurtmamış.
Hiç kalkmamış havaya. Sarı göz.
Çocuklarına neyin almış emmim.
Damızlığa bırakılmış bir kuş arkadaşlar.
Ha bu da geçen sene yeğenledi, bu da öyle kaldı.
Sarı göz kızıl aynalı bir erkek.
Bu da geçen sene geçen sene dönüyor çıktı, iyice kaldı.
Kulaklı bir erkek, kulaklı.
Bu da geçen sene uçurtmuş emmim.
Nefes istiyor Zeki abi. O şey etseler uçar döner.
Aynen öyle.
Eğlece kalmış yani, yatkınlar biraz emek istiyorlar arkadaşlar. Siz devam edeceksiniz.
Ha bu da bir yer zaten.
Çakıl göz bir erkek.
Ha bu da bir yer.
Bu da zer abi. Ay maşallah.
Bunu da siz uçuracaksınız. Çakır göz bu da.
Bu da benim.
Tüy tüy süt yürümüş abi.
O da senin mi?
Sakat he.
O da senin sakat olan.
Sakat hem abi. Tamam abi.
Tamam emmi. Arkadaşlar akşam
iki, dört, altı, sekiz, on tane baba.
Bu yumurtladığı zaman götü çıkıyor dışarıya da.
sekiz, on tane. Maşallah.
akşam saat sekiz buçuk gibi tezgahtalar abiler. Kaçırmayın dostlar. Kendinize iyi bakın. Bir şey diyor mu Kamil?
Takipte kalın abi. Yine güzel kuşlar aldık. Bunlardan alın uçurun abi.
Akşam tezgahtalar abiler.
Akşam bugün pazartesi değil mi lan?
Evet.
Akşam gelin abi. Eşinizi dostunuzu alın gelin. Bizi takip edin.
Kalın sağlıcakla.
Çok güzel kuşlar. Çoğu hemen hemen hazır. Sizi yormayacak kuşlar. Alacaksınız uçuracaksınız abi. Biz buradayız.
Şöyle Zeki abinin yerini de çekeyim.
Dayım da burada uçuruyor.
Aa, böyle de yeri var Zeki abimin. Zeki abi teşekkür ediyorum. İşin rast gelsin abi.
Afiyet olsun kardeş.
Desteğinden dolayı.
<laughs>
Eyvallah abi canım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın abiler.